Onun için aziz cemaat tekrar ediyorum. Bu mihraba dönenlerin alemi, secdeye kapananların duyuşları, iç duyuşları, inanışları izaha girmez. Efendim bana izah et, izaha girmez. Tarife hiç sığmaz. Mantık ağına da takılmaz. Kanunları meçhul, saikleri gizli, sebepleri gariptir. Bu cins hadiselerin kurduğu alem, içinde yaşadığımız maddi dünya ile iç içe. Fakat ondan başka bir dünya değildir. Bunu görsen de, görmesen de, bilsen de, bilmesen de bu alem vardır. Bunu biz kendimiz var edemeyiz, icat edemeyiz. İnsan eliyle, bizim elimizle yapılmış bir şey değildir. O alemi görmemezliğe gelemeyişimizin sebebi bizim mevcudiyetimizin onun dışında olmayışı. İnsan kendi yüzünü göremez. Şah damarından daha yakın olanı da göremez. Dışarıda olursa sobayı görürsün. Onun için manevi alemi ben görmüyorum. Sen kendini gördüğün yok. Aynaya bakarsın, yüzünü görürsün. Efendim Cenab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş, oruçlunun reyhi, ağzının kokusu miskten daha şeydir. Efendim ben diyorum, kerih diş kokusu geliyor burnuma. Ramazan'da koklanın bakın ağzınıza. Dedim, diş kokusu gelir ağzınıza. Geceden kalma yemeklerin parçaları gelir. Yahu hani ben oruç tutuyorum, orucun içine hile yoktur. Kokuyu almıyorum. Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellem haşa yalan mı söyledi? Haşa, sümme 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 haşa. Aynasız yüzünü göremiyorsun. Sen Ramazan'da sağsak gel benim yanıma da ben sana ağzının kokunusunun aynasını göstereyim de kokla bak ne kadar güzel kokar. Onun için gözünüzü iyi şeylere bakmaya alıştırın. Burnunuzu güzel kokulara alıştırın. Kulağınızı iyi laflara alıştırın. İslam böyle olur. Böyle olan İslam, Resulullah'ın çizdiği trafik yolunda giden insandır. Ona sual yoktur. O hiçbir şeyden korkmaz. Aman efendim, aman şöyle, yo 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 yo, ona sual yok.
İnsanoğlu dünyasının içindeki bu başka dünyalara o kadar muhtaçtır ki yeryüzüne indiği günden beri onu aramaktadır. Bugünkü medeni insanların çoğu hayvanlara o kadar yakındır kiler, yalnız maddi kıymet peşinden koşarlar. Bir mükellefiyet duyguları yok gibidir. Bu duygularını, bu güzel hassalarını kendi kendilerine yemişlerdir. Apartman olsun, otomobil olsun, olsun, olsun otomobil ama iç alemin de olsun. Biz otomobilin yahut da efendim apartmanın, kasanda paran, tarlan, bilmem neyin olsun olmasın demiyoruz. Fakat iç alemin de olsun. Boyuna yer, boyuna şey ederse insan, mükellefiyet hissi kalkar insanda. Mükellefiyet hissi kalktı mı o zaman şeriat hükümleri de kalkar insanın. Deliye şeriat hükümleri mülgadır. Hayvanlara mülgadır. Hayvan ortalığa bir abdest eder, sokakta çiftleşir, her şeyi yapar. Cenab-ı Allah <coughs> onları mükellefiyetten şey etmiş. Ne cehennemleri vardır, ne cennetleri vardır. Yok mudur? Yoktur. Vardır onların da. Efendim hiçbir hoca söylemedi. Her insan ateşi maşasız tutamaz. Fakat bir millet vardır gider ateşi avucundan alır. Onları onlar söylerler. Yemlina, mekselina, mislina, mernuş, tepernuş, sazınuş, kefeş, tataymış, kıtmir diye. Kıtmir de cennettedir. Hani kıtmir denilen köpek. Hazreti Süleyman'ın nemeli, karıncası, hüt kuşu, Hazreti Salih'in devesi, bilmem neyin kargası, bunlar cennette, bunlar ne demek? Onlara yanaşmayın efendiler. Onlar başka işler. Daha biz abdestin nasıl aldığını bilmiyoruz. Maşasız ateşe yanaşmaya benzer. Onlar büyük sırlardır. Onlar büyük sırlardır. Hayvanların da var cennette.
Onun için Kur'an-ı Kerim daha ve zeka eseri değildir. Efendim Resulullah Efendimiz dahiydi. Haşa sümme haşa. Resulullah Efendimiz ümmiydi. Ümmi. Ümmi demek okuma yazması yok. Şu dağ başında çoban Hasan değil ha. Ümmi demek tertemiz anasından doğmuş, tertemiz helal süt emmiş, tertemiz melaikeler tarafından terbiye edilerek yetiştirilmiş, içi bomboş, Allah'ın ilmiyle dolmuş insan demektir ümmi. Allah dolduracak onu. İkra bi ismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbikel ekremullezî alleme bil kalem allemel insâne mâ lem ya'lem. İşte ilk sure. Oku, yaz. Onun için sallallahu aleyhi ve sellemin hocası Cenab-ı Lem Yezel'dir. Onun için Kur'an daha ve zeka eseri değildir. Vahiy eseridir. Resul-i Ekrem'e dahi unvanı verilemez. Büyük adam denilemez. Resulullah denir. Çok büyük adam, çok akıllı adam, büyük kumandan adam. Yok, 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 yok. İslam söylemez bunu. Daha, yani çok daha da biraz cinnet ve biraz da hile manasını gizler Arapçada. Arapça bilenler varsa lügatta dahi kelimesi daha biraz cinnet, biraz da hile manasıyla karışıktır. Bundan dolayı Resul-i Ekrem'e bu sıfat katiyen verilemez. Bu münkirlerin ispat edecek şeyi bulamayarak güya met etmek sadedinde söylediği iftiradır. İslam bunu kabul etmez. Kur'an zeka ve fikir mahsulü de değildir. Allah tarafından hem elfazı ve hem de Resul-i Ekrem'en aynen vahyolunmuştur. Kur'an'da 7 dilde kelimeler vardır. Dünyadaki dilde. Hintçe vardır, Süryanice vardır, Türkçe vardır, Arapça, zaten Arapça. Bütün dünyada esaslı dil, 7 tane dilde şey vardır. İçinizde şey varsa sundus vardır öyle. Sündüs değil, sundustur o. Arapçada ü harfi yoktur efendiler. Müminün değildir o. Müminundur. Biz ü'ye çeviriyoruz. Arapça araba üzüm dersen üzüm diyemez, uzun der. Arapçada ü harfi yoktur. Onun için sündüs değil o. Sundustur.
İstabrak diye bir kelime daha vardır. Bunlar Hintçedir. Eski Hintçeden alınmış kelimedir. Bunların içinde derin manalar vardır. Ulaike değildir. Ulaike. Müflihün. Ulaike humul muflihun. Bak Arap şivesi kendiliğinden çıkıyor. Arapçada ü harfi yoktur. Efendim bilmem ne kıra. Yo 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 yo. Yo yo yo. Elhamdülillahi bazıları da okur. Elhamdülillahi. Re nereden geldi oraya? Bunlar ince işlerdir. Onun için Allah kelamıdır. Ulaike humul müflihun. Ulaike humul müflihun. U, u, u. Onun için elfazı da sözleri de vahiydir. Cenab-ı sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam Sidre'ye gidiyor. Sidre neresi? Senin benim aklımdan işi yok oranın. Gidiyor, araya Cebrail aleyhisselamı koyuyor Allah. Niçin? Beşerdir Resulullah. İnen vahiy. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. Biz Kur'an'ı dağa indirseydik, Kur'an dağı Kur'an'ın haşyetinden paramparça olurdu. Haşyet ne demek? Kur'an'ın elinde tekme mi var da kafanı kesecek? Yok efendim, haşyet demek insanlara Allah'ın gafur ve rahim sıfatı bir yere tecelli ettiği zaman onda bir sevgiden bir korku vardır. Bu haşyeti kaybetmemek için ben nasıl kabul ederim diyor dağ. Onun için dağ kabul etmiyor. Musa'ya bile doğrudan doğruya dağa şey diyor, oradan Musa'ya geliyor. İnsan tahammül edemez vahiye. Onun için voltajı indirmek için Cebrail aleyhisselam gidiyor, tankerinin borusunu takıyor. Allah'ın büyük hazinesine bilmiyorum nerede. Dolduruyor kendi tankerini. Geliyor, tankerin diğer ucunu Resulullah'ın kalbi mübarekine civartalıyor.
Resulullah'ın alabileceği, tahammül edebileceği şiddette vahiy ona verilir. Yoksa doğrudan doğruya vahiy gelse, Cebrail arada olmasa paramparça olur dünya. Bakın 220 volt burada. Git sarı yere, oradan 160 bin voltu verdi mi hepimiz berhava oluruz. Resulullah onun için gelen vahyi bizim kabul edeceğimiz şekle indiren büyük ilahi bir transformatör haline geliyor. Onun için oradan çıkan elfaz tağyir edilemez. Onun için Kur'an'da yine hadisle şeydir, her ayetin 7 tane manası vardır. Bir ayetin şurada. Vecmi'eş-şemsu vel-kamer. Kıyamet suresinde bir şey, bir ayet. فَاِذَا بَرِقَ الْبَصَرَ وَحَسَفَ الْقَمَرُ وَجْمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ. Kamer bu kadar. Güneş koskocaman. Vecmi'eş-şemsu vel-kamer. Güneş aya girdiği zaman, güneş aya giriyor. Kıyameti tasvir ediyor. Birinci mana. İkinci mana. Yahu koskocaman güneş ayın içine girebilir mi? Yani vecmi al kameru ve şems olması lazım. Ayet-i kerime. Küçük büyüye giriyor. Yani bu cami şu sobanın içine giriyor. Vecmi eşşemsu vel kamer. Kamer manevi alemin remzidir. Güneş de maddi alemin remzidir. İkinci mana, maneviyat alemine daima maddi alem mağlup olacaktır. Manevi alem daima büyüktür. Üçüncü mana, vecmi'aş-şemsu vel kamar. Bir gün kıyamet kopacaktır muhakkak, dünyanın sonu vardır. Vecmi'aş-şemsu vel kamar. Ne kadar zengin olursan ol, ne kadar dağ gibi büyük olursan ol, ne olursan ol, manevi alemin esirisin. O aleme gitmek için Hoca Efendi seni yıkayacak, omuzda gideceksin. Bundan hiç kimse kurtulamaz demek. Beşinci, altıncı manaları da artık söyleyemem onları.
İşte bu manalara Kur'an'da icaz denilen bir kısım vardır. İcaz, aciz bırakmak demektir. Edebi fasahat ve belagat meziyetlerinin üstünde bir lügattır icaz. Kur'an fasihtir, Kur'an belagatlıdır denmez. Fasahat manen gelmez, manasına gelmez icaz. Katiyen Kur'an'daki icaz, kutsi ruhun ayet ve surelerde tecelli eden ruhaniyetindendir. Hiç manayı bilme, güzel sesli bir adam başladı mı okumaya, böyle benim bir kedim vardı, öldü. Sokakta bulmuştum onu, sakattı. 6-7 sene evvel oldu. Baytara götürdüler, hastalandı falan. Kızım götürdü, iğne yaptılar, öldürdü. Ağladık peşinden. Kedinin ağlanır mı? <laughs> Ağlanır ya. O serserinin peşinden ağlanıyordu. Kedinin peşinden niçin ağlanmasın? Radyoda bazı Kur'an okunurdu. Bazen de ben sabahleyin kalktım mı kalkardı gelirdi. Kur'an okunurken şöyle durur, gözlerini dikerdi. Getir burnuna ciğer tut. Abi. Onun için Kur'an ne zaman okunursa herkese tesir eder. Bu elfazın içindeki ruhaniyettendir. Onun için sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Kur'an okunan yere velilerin ve peygamberlerin kısasları alın yerine yine vallahi de billahi rahmet melekleri inmeye başlar. Fakat biz bunu gözlerimizden göremeyiz. Gözlerini açmak, kulaklarını yıkamak, burundaki manevi nezleyi tedavi ettirmek lazım. Daha burnunda sümük olduğu zaman gül kokusundan pislik kokusunu şey edemiyorsun. Manevi nezleni kaldır da ondan sonra güzel kokuları şey etmeye bak. Onun için eskilerde bir lakırdı vardır. Yemek yersen oruç bozulur. Bu şeriatın kanunudur. Hakiki yola girmiş olanlar da ister yememek yok, yemiyor herif. Birinde gıybet ederse orucu bozulur efendim.
Hakiki mertebeye ermiş olan da Allah'tan gayrısı ne hatırından çıkarır çıkarmasıyla orucu bozulur. O halde hakiki mütemadiyen Allah'la irtibatını kesmeyeceksin. Onun için biz akşamdan sabahtan akşama kadar börek yemiyoruz. İşte oruç o diyoruz. <laughs>